Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan Excel öğreniyorum. Temel ve orta seviye 4 konu başlığı altında 64 videoda tamamlandı. Kanalımızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ileri seviye Excel derslerine hep beraber başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar bu videoda verimliliği artırmak için hedeflerimizi önceden belirlemeyi göstermeye çalışacağım. Yani ne olursa nasıl bir sonuç elde ederim gibi sorulara bir tablo yardımıyla cevap bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Videomuza hemen başlayalım isterseniz. Yapacağım işlemde kar oranını artırarak veya satışı artırarak elde edebileceğimiz sonuçları göreceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi şurada herhangi bir yerde öncelikle neyimiz olur arkadaşlar? Bir ham fiyatımız olur. Ham fiyat diyelim. Ardından kar oranımız olur arkadaşlar. Sonra satış adedimiz olabilir. Yani bir de bunlara bağlı olarak toplam tutarımız olur arkadaşlar. Bu toplam tutara göre bir hesaplama yapmaya çalışalım. Şuraya da verileri girelim arkadaşlar. Yuvarlak rakamlar girelim ki işimiz daha kolay olsun. Ham fiyatımızı örneğin 100 lira yapalım. Bu 100 lirayı da para cinsine çevirelim hemen şuradan. Hatta şu ondalıkları da kaldıralım. Direkt 100 lira olsun. Kar oranımız da yüzde değeri cinsinden gözüksün. İşaretledim. Bunu da yine 10 yapalım isterseniz. Satış adedimiz de yuvarlak bir rakam olsun. 10 tane olsun. Toplam tutarımızı hesap etmeye çalışalım bu verilere karşı. Hatta şuraya diyelim ki bir A ürünü diyelim. A ürününün satış tablosu olsun bu. A ürünün satışı diyelim. Bunu da isterseniz bir tabloya dönüştürelim beraberce. Yanındaki hücreyi de beraber seçtikten sonra hizalama grubunun hemen altındaki oka tıklatalım. Hizalamada metin hizalamamızı seçim arasında ortala olarak işaretledim ve tamam dedim ki metnimiz ortalansın arkadaşlar. Burayı da kalın yapalım. Şöyle bir dolgu rengi de yapalım arkadaşlar. Hatta bunları da bir tablo için şöyle, buna gerek yok. Toplam tutarı bir alt çizgi ekleyelim.
Alt kenarlık olarak ekledim arkadaşlar. Böyle bir tablomuz olsun. Toplam tutarımızı da hesap edelim arkadaşlar. Toplam tutarımızı nasıl hesap edeceğiz? Eşittir dedim. Arkadaşlar şimdi bir öncelikle 100'ün %10'unu alalım. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? 100 çarpı yani ham fiyat çarpı kar oranı dedim. Bakın hemen 100'ün %10'u 10 lira yapıyormuş. Bunu da hesap etmiş olduk arkadaşlar. Fakat bize ne lazım arkadaşlar? 100'ün %10 eklenmiş değeri lazım. Bunun için yine hücreme çift tıklattım. Formülümün başına sonuna bir parantez ekleyelim. Artı diyorum, ham fiyat üzerine eklesin bunu. Yani ham fiyatımı da seçmiş oldum. 100'ün %10'unu bulmuştuk. Yine yüzde topladım. 110 lira ediyormuş kar oranında eklediğimizde arkadaşlar. Peki satış adedini de hesaplayalım arkadaşlar. Yine formülüme çift tıklattım. Yine bunları bir parantez içerisine alıyorum başından sonuna kadar. Çarpı diyorum. Satış adedi olarak da buradaki D5 hücresini seçip enterladığımda 100 liralık bir ürünün 10 tane satışı %10 kar oranıyla 1100 lira yapıyormuş. İsterseniz şuradan 200 yaptığımızda da sonuçlarımızın değiştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. 2200 lira yaptı. Şimdi arkadaşlar biz kar oranlarını değiştirdiğimizde nasıl bir sonuç elde ederiz? Bunu topluca bir tablo halinde görmeye çalışalım. Bunun için bu toplam tutar formülünü çift tıklatıp formülümü olduğu gibi kopyalıyorum arkadaşlar. Ctrl C ile seçtikten sonra buraya da geldim, Ctrl V ile yapıştırdım. Veya arkadaşlar bakın 2200 lira burada gözüktü. Ama ben bunu eşittir. Zaten burada bir formül var. Buraya seçtiğim zaman, yani D6 hücresine eşitlediğim zaman buradaki rakamı da otomatikman buraya alabilmiş oldum arkadaşlar. 2200 lira. Artık buradaki formül değiştikçe buradaki rakam da değişecek. Bakın isterseniz bunu tekrar 100 yapalım. 1100 lirayı yaptı. Buradaki formülüm de değişmiş oldu. Yani buradaki formülü kopyalamakla hiçbir farkı olmamış oldu. Şimdi arkadaşlar kar oranlarını hesap edelim. Kar oranlarını işte %10, %20 gibi artırabiliriz ya da şöyle yapalım, 5, 10, 15 gibi yapalım. Şuradan bir grup hücreyi seçtim. Öncelikle bir yüzde değeri olarak hesapla dedim. Ardından yani yüzdeye bastım. Ardından giriş sekmesinde doldur seçeneğinin altındaki seri kısmına geldim. Burada adım değerim 5, 5 artsın istiyorum. Dolayısıyla 5, biz yüzde değerlerini artırıyorduk. Dolayısıyla 5 yüzde olarak koydum. En son değerim de örneğin %50'ye kadar artsın kar oranımız. 50 yüzde yazıyorum ve tamam dediğimde arkadaşlar, tabi buraya ilk Bir 5 değerini girip ardından yapmam gerekiyor. Şöyle ilk rakamı girdikten sonra belli bir hücre aralığı seçtim ve yine doldur kısmına gelip seriyi seçtim arkadaşlar. Adım değerimi 5 dedim. Yüzde şeklinde belirttim. En son kar oranımı da %50 olarak buraya belirtip tamam dediğimde arkadaşlar 50'ye kadar doldurmuş oldu bizim adımıza. Şimdi kar oranlarını da şuraya yazalım isterseniz arkadaşlar satır olarak. Bunlar kaç tane oldu? Şöyle bir bakıyorum hepsini seçtikten sonra 10 adet olmuş. 10 tane hücre seçelim buraya da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane hücre seçtim. Satış adetlerim de 10 tane olacaktı. 10 yazdıktan sonra Ctrl Enter tuşuna bastım ve hepsine 10 değerinin girilmesini sağladım arkadaşlar. Buradaki 1100 lirayı da şöyle belirtelim isterseniz. Şurayı da tablo olarak isterseniz biçimlendirmek için kenarlık ekleyelim. Tüm kenarlıklar dedim. Arkadaşlar bir tablomuz hazır olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar kar oranı %5 olduğunda satışım 10 tane olursa ne kadarlık bir satış yapmam gerekiyor? Veya kar oranım %50 olduğunda 10 tane satış yaparsam toplam tutarım ne kadar olacak? Bu toplam tutarları da buradaki hücrelerde göstermek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Bütün tablomu seçtikten sonra yukarıdaki sekmelerden veri sekmesine geliyorum ve sağ taraftaki tahmin grubu araçlarından durum çözümlemesine tıklatıp veri tablosunu seçiyorum arkadaşlar. Karşıma bakın burada 2 adet girilebilecek değer çıktı. Bunların ilki satır giriş hücresi. Arkadaşlar bakıyorum satırlarımda neler vardı benim? Satış adetlerim vardı değil mi arkadaşlar? Şurası benim satırlarım. Satış adetlerim var. Dolayısıyla ben buradaki formüldeki satış adedim neresiyse onu seçeceğim arkadaşlar. Bu formülde satış adedim neydi? Şurada hesaplamıştım. Dolayısıyla D5 hücresini seçtim. Sütun giriş hücrem neresi olacak? Sütun giriş hücremde kar oranlarını belirttiğim. Dolayısıyla şuradaki kar oranı olacak. Ve tamam dediğimde arkadaşlar bakın Excel benim adıma hepsini hesaplamış oldu arkadaşlar. Şuradakileri de şu şekilde seçtikten sonra isterseniz giriş sekmesinden para birimine çevirebiliriz. Hatta ondalıkları kaldırıp daha net bir tablo elde edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi tablomuzda burada olmuş olduğu gibi kar oranı %10, satış adedi 10 olursa toplam tutarımız 1100 liraydı. Bakın kar oranım ve satış adedim kesiştiği nokta 1100 liraymış. %50 kar oranına çıkartırsam 10 tane satışta ise 1500 lira yapıyormuş arkadaşlar. Peki satış adetlerini değiştirirsem nasıl olacak arkadaşlar? Satış adetlerini de isterseniz artıralım. Satış adetlerini seçtim ve yine doldur kısmından seri şeklinde getirdim. Ve bunların da beşer beşer arttığını düşünelim yine. Tamam diyelim. Satış adetlerimde artarsa bakın tablom kendini güncelledi. Şimdi %50 kar oranıyla 55 adet satış yaparsam 8250 lira gibi bir toplam tutarım olacakmış arkadaşlar. Kar oranımı değiştirmezsem yani %10 olarak kalırsa ama ben 55 tane satarsam toplam tutarım 6050 lira gibi bir rakam olacakmış arkadaşlar. Tablomuzdan bunu görmüş ve artık kendimize hangisi daha mantıklıysa buna uygun hedefler belirleyebilir hale gelmiş olduk arkadaşlar. Evet, bu veri sekmesindeki tahmin grubu araçlarından veri tablosunu da bu videomuzda incelemiş olduk arkadaşlar. İleriye dönük hedefleri belirlemek için oldukça kullanışlı bir araç olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, esen kalın arkadaşlar.